Arkadaşlar merhaba, ben Çetin Köse. Arkadaşlar bugün deniz araştırmalarında şöyle bir gülle diyelim buna. Yani cüruf değil, gülle. Böyle bir malzemeye denk geldim. Bunu taşa sürttüm arkadaşlar, şu yüzeyine. Taşa gri rengi kaldı. Kuruduktan sonra griyi gördüm orada. Şimdi arkadaşlar bundan ben törpüyle törpüleyeceğim. Bakın taşa sürttüğüm yerler belli. Yani bir cüruf değil, erimiş kalmış maden. Artık demir oranı çok az. Problem değil o. Az zaten demir oksidi bu yüzde belli. Bunu bir asitleyeceğiz arkadaşlar. Bir törpüyle bunu bir törpüleyeyim. Biraz alayım. Sonucu sizle paylaşacağım arkadaşlar. Denizdeki sürprizlerden biri. Evet arkadaşlar, zar zor biraz törpüledik. Bakalım sonuç ne olacak. Resmen bir gülle. Gördüğünüz gibi törpüyü vurduğum yerler. Törpüyü vurduğum yerler arkadaşlar. Şuralara törpüyü vurdum. Görüldüğü şekil. Gri olması dikkatimi çekti benim. Şu gri, gri tonları törpüden sonra bu hale geldi. Şurası gri. Şurada demir oksit var. Bakalım ne çıkacak arkadaşlar. Şimdi törpümüz burada. Törpülediğimiz burada arkadaşlar. Efendime söyleyeyim. Nitrik asidimiz açık ağzı. Şöyle biraz büyüteceğim. Evet arkadaşlar. Biraz kendine gelsin. Sonucu bir göreceğiz. Beklesin şöyle asitte. Altta sıcak su var. Sıcak suyun ısısı ona yeter. Hafiften bir tepkime var. Sonucu göreceğiz hep beraber arkadaşlar. Arkadaşlar malzemeyi asitten arındırdık. Saf suyla temizledik. Görüldüğü şekil. Mıknatısla demirine baktık. Neodim mıknatısımız burada. Az oranda bir demir vardı. Onu da aldık arkadaşlar. Çok az miktarda. Şimdi içini şöyle göstereyim metalleri sizlere. İşte görüldüğü şekil. Şimdi bir de alttan göstereyim arkadaşlar. Şöyle bakın.
Şimdi ne yapacağız? Şöyle bir çevirelim. Yani malzemenin durumunu hep beraber görelim arkadaşlar. Şimdi çökmesine bakın. Metallerin durumuna bakın arkadaşlar. Bunu göstermeye çalışıyorum sizlere. İşte arkadaşlar. Dikkat etmeseydim aldım elime. Hatta fırlattım. Ya dedim ben ne yaptım dedim ya. O cüruftan dedim ağır. Koştum peşinden yani. Koşarak gittim. Fırlatmıştım böyle. Bir 10-15 metre gitti. Aldım arkadaşlar. Bir taşa sürttüm. Taşa gri renk veriyor. Gördüğünüz gibi. Bunda gümüş de var. Artık gümüş belli yani. Gördüğünüz gibi beyazlar gümüş. Gümüş garanti var. Bir daha yapıyorum arkadaşlar. Bir daha çeviriyorum. Bir daha çeviriyorum. Zaten hemen çökecek. Hemen çökecek. Hemen çökecek. Şimdi şöyle bakın arkadaşlar. Bir de böyle bakın. Gördüğünüz gibi. Bakın. Evet arkadaşlar. İşlemimiz ama şimdi ne yapacağız bunu? Kopal yapacağız bunu fırında ayarlarında fırınlar var. Kurşuna sarıp yani süpülasyon, bir nevi süpülasyon yapacağız. Fırından çıkacak olan boncuk içindeki altını, gümüşü garanti etmiş olacak. En azından bir nevi analiz şekli, yani analiz yapmış olacağız. Bu şekilde sonuca varacağız. Bunlardan bilginiz olsun. Metal var yani arkadaşlar. İçinde metal var. Bu besbelli görüldüğü şekil. Şimdi buna cüruf demeyeceğiz. Bunu kuyumculuk diliyle takoz veya gülle. Gülle bu arkadaşlar. Gülle diye tabir ediliyor. Gördüğünüz gibi yeşil maden kalmış içinde. Bu şekilde. Zaten ben şu gri tonlardan şey olduğunu şüphe etmiştim. Gümüş görüldüğü gibi bakın. E ile aldık, bu şekle geldi. İşte bu şekilde arkadaşlar. Bu zaten metal, besbelli metal. E ile de zor aldık. Şimdi cürufu da göstereyim arkadaşlar. Bu da bir cüruf.
Ya bunun içinde oran var mıdır? Vardır. Tabi bu gülle gibi değil. Zaten şu güllerin ağırlığı bununla eşit. Bunun 3 katı var. Curufonun 3 katı var görüldüğü gibi. Aşağı yukarı eşit oranda ağırlıkları. Şu gördüğünüz gülle 700 gram arkadaşlar. 700 gram geliyor. Çünkü onun ağırlığından şüphe ettim ben. Fırlattım. Peşinden tekrar koşarak gittim aldım arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Çok da komik bir durum oldu yani. Sanki birinin peşinden koşarmış gibi. Bu şekilde sizlere de gülleyi, yani bir nevi takozu anlatmaya çalıştım. Denizlerde dikkat edin arkadaşlar. Bunları ben denizlerde denk geliyorum. Denizlerde elime geçiyor. Denizlerde saf külçe altına bile denk gelebilirsiniz yani arkadaşlar. Bundan da bilginiz olsun. İnşallah da denk gelirsiniz. Çünkü batıklar da her zaman dediğimiz gibi şeylerde her şey olabilir yani. Tabii şimdi maden ağır olduğu için deniz tabanında da kalır ama güçlü lodosların dip dalgalarıyla kenarlara vurabilir arkadaşlar. Bunlardan da bilginiz olsun. Denizlerde dikkat edin. Bastığınız yere dahi dikkat edin. Evet, bunu da bu şekilde sonlandırdık. Son bir defa daha böyle yapalım arkadaşlar. Temizledik. Metali gördük. Sonuç kopal yapılacak bu. Ondan sonra boncuğu göreceğiz. Boncukta neler çıkacak. Metali gördük. Demiri aldık. Demiri yok. Yani soy metal kaldı burada. Hepinize bol şanslar diliyorum arkadaşlar. Bol madenler, bol sarılar, bol altınlarınız olsun inşallah. Saygı sevgilerimi iletiyorum. Kanalıma abone olsanız sevinirim arkadaşlar.